Minişler, Kakao Kraliyeti üçüncü bölüm final. Ne finali be? Dördüncü bölüm var daha. Neyse, üçüncü bölüm. Bu ödül almadan saraydan çıkmanıza asla izin veremem. Aa, aa, İnanamıyorum, çok naziksiniz. Evet. Ben sana ödül vereceğim. Ben de sana ödül vereceğim. Beni kurtardığınız için teşekkürler. Artık eski tahtıma oturabilirim. Benim ödülüm nedir? Ödülün görünmezlik ve uçabilme. Ne? İnanamıyorum. Ve kendine istediğin ve ne kadar çok kakaolu, ne kadar çok tatlı çikolata yersen ye, hiçbir yerine zarar gelmeme şeyi. <gasps> Tamam. Kakao güçleri yapılıyor. Bu kelimeyi elinde olmadan söylüyor. Tamam, şimdi senin ödülünü veriyorum. Benim saygıdeğer kakao kralı, benim benim ödülüm nedir? Senin ödülün tabii ki de bu güzel mi güzel kraliyet. Senin ödülün. Ne? Buranın kraliçesi ben miyim? Hayır, buranın ikinci kraliçesisin. Yani ikin, yani buranın ikinci prensesisin. <gasps> İnanamıyorum. Ama benim burada, ama ben daha fazla burada kalamam. Benim evime gitmem lazım. Ben buraya, ben bu kraliyet dünyasına ait değilim. Yani ben bu gezegene ait değilim. Ben dünyaya aitim. Yani normal dünya değil, miniş dünyasına aitim. Yani miniş dünyası gezegenine. Seni o gezegene iki yıl sonra göndereceğim. Ne? Ben de seni o miniş gezegenine üç yıl sonra göndereceğim. Ne? Yani iki yıl beraberiz. Evet, iki yıl berabersiniz ama üç yıl sonra birbirinizden ayrılacaksınız.
Ya iki yıl geçince Tarçın gidecek. Sonra geriye kalan bir yıl sonra Beyaz Pamuk Şeker evine dönecek. Merak etmeyin, burada iki veya üç gün geçince Miniş dünyasında üç yıl iki yıl falan geçiyor. Ah, size ne kadar teşekkür etsem azdır. Benim de. Hadi. Üç, üç yıl, dört yıl geçer. Ah, Tarçın Miniş gezegenine geri döndü. Ama ben... Sen yarından sonra gideceksin. Ne? Yar, yarından sonra. İşte geri gidiyor. Bölüm dörtte devam edecek.